seksen bir ili yakından ilgilendiren karara Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imza attı. Artık iki yıl boyunca kemer sıkılacak. Nevşehir'in de içerisinde bulunduğu seksen bir ilde kamu harcamaları için kemer sıkma dönemine giriliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre kamu harcamaları için iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yılları dönemini kapsayan tasarruf tedbirleri netleşti. Bu tedbirlere göre zorunlu haller dışında programa yeni proje alınmayacağı bildirildi. Bu karar Nevşehir'de de hafta başından itibaren uygulanmaya başlayacak.